Gördün mü ne güzel duruyor.
Sevgili arkadaşlar, en büyük hayallerimden birini gerçekleştirdim. Süleyman Usta yani emmi sayesinde. Arkadaşlar bayıldım bayıldım tek kelimeyle, kusursuz. Bakın minik minik merdivenleri bile var. Şöyle yandan göstereyim. Ördekler buradan basamaklardan çıkarak yüzebilecekler. Kenarlarını kapladık şimdi. Güzelliğe bir bakın ya, maşallah maşallah. Evet. Burası ördeklerimiz için e, havuz, yüzme havuzu, içi kaplanacak. Su geçirilmeyecek sistemde yapılacak. Yerde burada platform pro- problemi var. Yani yüksek bu taraf. Altını dengeledik, teraziledik. Evet. Emmi ile beraber ben de yavaş yavaş taş ustalığına soyunuyorum arkadaşlar. Yaşasın. Yeteneklerime bir yetenek daha ekliyorum. Emmi sayesinde var olsun. Eksik olmasın. Ay, inanılmaz güzel oldu yalnız. Küçüklü bir büyüklü. Minik minik taşlarla süsledik. Evet, hele şu merdivenlere bayıldım ben. Ellerin dert görmesin canım ustam. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Doğayı seven, köy hayatını özleyen, eskiyi özleyen, tarih görmek isteyenler buraya gelsin dedi. Çünkü çok yakınımızda aynı zamanda tarihi yatırlar var.
Her yap her yaptığımız güzelliği sizlerle paylaş, paylaşacağız.
Aynen, ellerine sağlık ustam. Arkadaşlar çok yakınımızda Kızılebe Türbesi var. Ee, bir şey Gazi Türbesi. Ne türbesiydi? İşte benim bu B on ikim beni mahvediyor arkadaşlar. O yüzden lütfen bağışlayın. Ee, ne Gazi? Şey Gazi Türbesi, Kızılebe, Yeşilebe Türbesi var çok yakınımızda. Tarih isteyen, tarih görmek isteyen, efendime söyleyeyim doğa hayatını seven bütün arkadaşlar bekliyoruz. Sevgilerle hoşça kalın. Görüşmek üzere.